on ikinci örneğimiz iki bin yirmi A Y T sorusu. Şimdi soruda bize bir eşitsizlik verilmiş. Bu eşitsizlikle ilgili verdiği ifadelerden hangilerinin her zaman doğru olduğunu belirlememizi istiyor. İlk önce şuraya bir bakalım. Logaritma a tabanında iki sıfırdan küçük ifadesinden benim ne sonuç çıkartmam gerekiyor? Şimdi eğer a sayısı birden büyük bir sayı olsa o zaman logaritma a tabanında iki küçüktür sıfır ifadesinden benim ne yapmam lazım? iki eşitsizliğin yönünü aynen tutmam lazım. A üzeri sıfır demem lazım. E bir sayının sıfırıncı kuvveti bir olduğuna göre iki küçüktür bir geliyor. Demek ki bu ifade yanlışmış. O halde ne olacaktır? sıfır küçük a küçük bir olacak. Çünkü logaritmanın tabanı sıfırdan büyük, birden farklı olmalıydı. E geriye iki seçenek kalıyor. Ya sıfır ile bir arasında ya birden büyük. Şimdi varan bir. Peki diğer kısma bir bakalım şimdi. Diğer kısımda da şu bilgiyi görüyoruz. Bunu hemen bir yazalım. Şurası ilk incelediğimiz kısımdı. Şimdi şuraya bir bakalım. sıfır küçüktür logaritma iki tabanında b diyor. iki zaten birden büyük bir sayı olduğuna göre eşitsizliğimizin yönü aynı kalıyor. iki üzeri sıfırı şuraya yazarsak b sayısı iki üzeri sıfırdan büyük. Yani birden daha büyükmüş b sayısı. O zaman bu da varan iki. Şimdi başka da bu ifadeden çıkarabileceğim bir sonuç yok. O zaman tek tek ifadeleri inceleyelim. Şimdi a artı b birden büyüktür diyor. Bakalım sıfır küçüktür a küçüktür birdi. E, birden de daha büyüktü b sayısı. Bunları alt alta toplarsak ne gelir? birden büyüktür a artı b sayısı gelir. Yani o zaman birinci ifademiz doğru. İkinci ifademizde şimdi b sayısı birden büyük, e, a sayısı da birden küçük. Büyükten küçüğü çıkarttığımız zaman, büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarttığımız zaman sonuç daima nedir? Sıfırdan büyüktür. O zaman bu da doğru. Şimdi üçüncü ifade için de değer deneyelim şöyle. Çünkü çarpımı birden büyük diyor. sıfır ile bir arasındaki sayılarla çarptığımız zaman pozitif sayıları değeri küçülüyor. E, ama acaba birden daha büyük her zaman doğru mu bu? Yoksa acaba bir ya da birden küçük olabiliyor mu? Örneğin b sayısı yerine e, biz iki alsak, sonuçta birden büyük olacaktı. E, A gördüğümüz yere de örneğin bir bölü dört seçsek, A ile B'yi çarpsak burası ne olur? bir bölü dört çarpı ikiden bir bölü iki olur. E, bir bölü iki sayısı gördüğünüz gibi birden büyük değil. Yani bu ifade, üçüncü ifade neymiş efendim? Her zaman doğru olmuyormuş. Hangileri her zaman doğru oldu? Birinci ifade ile ikinci ifade. O zaman Ceyhan doğru cevabımızdır.
on üçüncü örneğimize geldiğimizde şunu görüyoruz. Bize e, bir A bitkisinin boyundan söz ediyor logaritma sekiz metre diye. Bir de B bitkisinin boyundan söz ediyor logaritma yüz yirmi metre diye. A bitkisinin yılda logaritma beş metre büyüdüğünü söylüyor. B bitkisinin de yılda logaritma B metre büyüdüğünden söz ediyor. Ve diyor ki bize en az kaç yıl sonra A bitkisinin boyu B bitkisinin boyundan daha uzun olur diyor. E, o zaman hemen bunu şöyle bir eşitsizliğe dökelim. İlk önce ne diyelim? A bitkisinin bir e, boyunun değişimini görelim. A bitkisinin boyu logaritma sekiz diye başlıyordu. Logaritma sekiz başlangıç boyu. Sonra ne oluyordu? Her yıl, yani x yıl geçerse x tane boyu ne kadar büyüyordu? Logaritma beş diye büyüyordu. O zaman şuraya bir logaritma beşi koyalım. B bitkisinin boyuna bir bakalım. B bitkisinin boyunun başlangıcı neydi? Logaritma yüz yirmi idi. O zaman şuraya logaritma yüz yirmiyi yazdık. X yıl geçtiğinde her yıl ne kadar artıyor? Logaritma iki kadar artıyor. Şunu yazdık. Şimdi soru ne diyordu? A bitkisinin boyu B bitkisinin boyundan uzun olsun. Yani A B'den büyük olsun istiyor. O zaman bu tarafa şöyle büyüktür diye A tarafına eşitsizliğimizi yazalım. Şuradaki x sayısını beşin üstüne gönderirken aynı şekilde şuradaki x sayısını da ikinin üstüne gönderelim. Yani bunları daha düzgün yazalım. Burası ne oldu? Logaritma sekiz artı logaritma beş üzeri x geldi. Karşı tarafta da logaritma yüz yirmi artı logaritma iki üzeri x gördük. Şimdi tabanlar aynı olduğunda toplam çarpmaya dönüyordu. O zaman burayı çarpım şeklinde yazacağız. Aynı şeyi burada da yazacağız. O zaman bu ifadeleri de şöyle düzenleyelim. Buraya diyelim ki biz logaritma sekiz çarpı beş üzeri x büyüktür. Buraya da logaritma yüz yirmi çarpı iki üzeri x diyelim. Şimdi her iki taraftaki logaritmaların tabanları aynı olduğuna göre E, o zaman e, bir de bu taban on, yani birden büyük olduğuna göre ne diyebilirim? sekiz çarpı beş üzeri x eşitsizliğin yönü aynı kalacak. yüz yirmi çarpı iki üzeri x diyebilirim. Eğer burada yüz yirmi sayısını sekize bölecek olursak buranın on beş geldiğini görüyoruz. Yani elimizde beş üzeri x büyüktür on beş çarpı iki üzeri x kaldı.
Bu aşamaya geldiğimizde x yerine değerler vererek ilk kez hangi x sayma sayısı için bu eşitsizliğin doğru olarak sağlanacağına bakmamız lazım. Çünkü x burada geçen yıl sayısını anlatıyor. O zaman bir yıl geçmiş olsa diyelim, x yerine bir diyelim. beş üzeri bir beş oldu. Ee, iki üzeri bir iki, iki kere on beş otuz. Peki beş sayısı otuz sayısından büyük mü? Hayır. O zaman bu ifade yanlış. Yani X bir olamaz. Şimdi x yerine iki deneyelim. X yerine iki dediğimizde beşin karesi yirmi beş oldu. Peki ikinin karesi dört, dört kere on beş altmış yaptı. E yirmi beş altmıştan büyük mü? Hayır, bu ifade de yanlış oldu. Dolayısıyla x iki de olamaz. Şimdi x yerine üç deneyelim. X yerine üç yazdığımızda beşin küpü yüz yirmi beş. ikinin küpü sekiz, sekiz ile on beşi çarparsak yüz yirmi. Evet, bu kez arkadaşlar yüz yirmi beş yüz yirmiden büyük olduğu için doğru olan kısmı bulduk. Yani x üç olacakmış. En az üç yıl sonra A bitkisinin boyu B bitkisinin boyundan daha uzun olacakmış.
on dördüncü örneğimizde bize bir tanımlama yapılmış. Denilmiş ki şu kutunun alt kısmına A, üst kısmına B yazıldığında logaritma A tabanında B ile B tabanında A arasındaki farklı tam sayıların toplamı olarak tanımlanmış. Bir de B'nin A'dan büyük bir sayı olduğuna da dikkat çekilmiş. Şimdi uygulamaya geçelim. O zaman ilk önce şuna bir bakalım. Şuraya yazdığı sayı nedir? İlk önce onu bir bulmaya çalışalım. Diyoruz ki logaritma alttaki sayı iki, üstteki sayı on ile logaritma alttaki sayıya bu sefer onu, önüne de ikiyi yazdığımızda bunların arasındaki tam sayılara bakalım. iki tabanında on ve iki tabanında sekiz olsa üç olacaktı. O zaman burası üç virgül bir sayı. on tabanında iki de sıfır virgül bir sayı olarak geçecek. O zaman bunların arasında hangi tam sayılar var diye bir baksak. Burada üç var, sonra iki var, bir var. O zaman buraya gelebilecek tam sayıların toplamlarının da altı olduğunu görüyoruz. Yani biz şuradaki toplama altı diyebiliyoruz. E burası altı iken yanındaki ifadeyle toplanınca sonuç dokuz olmuş. O zaman buranın da üç olması lazım. Yani soru bizden şimdi şunu istiyor. Diyor ki logaritma beş tabanında x ile logaritma x tabanında beş arasına yazılacak sayıların toplamı üç olmalı. E bunların arasına yazılacak sayıların toplamı üç olacaksa burası bir ve iki olmalı ki buradan bir ile ikinin toplamına biz üç diyebilelim. Şimdi bir de ne vardı? B A'dan daha büyük diyordu. Yani aslında x sayısının bir de beşten daha büyük olduğunu biliyoruz. Şimdi bunlara göre şöyle bir düşünelim. E, x beşten daha büyük olduğunda o zaman logaritma x tabanında beş daha küçük bir sayıdır. Tabana örneğin x yerine yirmi beş yazsanız burası bir bölü iki çıkar. Ve e, logaritma o zaman beş tabanında x daha büyüktür. Buradaki sayılara m desek. Bu sayıların alması gereken değerler tam sayı olarak bir ile iki olmalı. Şimdi buna göre x'i ne seçebiliriz diye bir bakalım. E, ikiden daha büyük olduğuna göre şuradaki x sayısı olarak biz bir kere e, iki ne zaman olur? yirmi beş olur. yirmi beşten daha büyük olması lazım x'in. Peki nereden küçük olması lazım? O zaman yüz yirmi beşten de küçük olması lazım. Hatta ve hatta buradaki yüz yirmi beşe biz eşitlik de koyabiliriz. Neden? Burası yüz yirmi beş olsa üç olur. üçten küçük, o zaman ikiyi koyabiliriz. E soru diyor ki bize x'in minimum değeri nedir? E, x'in burada minimum alabileceği tam sayı değer o zaman yirmi altı olacaktır. X yerine yirmi beş koyduğumuzda sol taraf yirmi beş tabanında beş, yani bir bölü iki, bir bölü ikiden büyük, yirmi beşten büyük koymam gerekiyor. yirmi altı koyarsam ne olur? Yine aynı şekilde sıfır küsür bir şey gelecektir. Doğru cevabımız Ceyhan. on beşinci örneğimizde n sayısı bir ile yüz arasında bir tam sayı olmak üzere logaritma iki tabanının içerisine logaritma üç tabanında n sayısının yazılmasının ve bunun da bir pozitif tam sayıya eşit olmasının istendiği söyleniyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Logaritma iki tabanındaki işlemlerin sonucun tam sayı çıkabilmesi için önüne ikinin kuvvetlerinin yazılması lazım. O zaman buradaki logaritma üç tabanında n gördüğüm yere ya iki yazacağım, ya ikinin karesi dört yazacağım, ya ikinin küpü sekiz yazacağım, yani on altı, otuz iki, ikinin kuvvetlerini yazacağım ve buradan n sayılarını bir inceleyeceğim. Bu duruma göre n neye eşit olur? üçün karesine eşit olur, yani dokuz. dokuz söylenilen aralığın içerisinde bir ile yüz arasında. Peki biz üç tabanında n'i dörde eşitlersek n buradan ne olur? üç üzeri dört olur, yani burası seksen bir olur. seksen bir de verilen aralığın içinde ama yüze yaklaştı. E, sekiz koyarsak ne olur? N sayısı üç üzeri sekiz olur ki burası haydi haydi yüz sayısından büyük olduğu için bu ifadeyi kullanamayız. O zaman şöyle bir bakalım. N sayısının alabileceği değerler neler oluyormuş? Bunlardan bir tanesi dokuz, diğeri de seksen bir ve bunların toplamları nedir dediği için yanıtımız da doksan olacaktır. Edirne doğru cevap. on altıncı örneğimiz iki bin yirmi iki A Y T sorusu. Şimdi buradaki A sayısı bir tam sayı olmak üzere logaritma beş tabanında A ile logaritma iki tabanı A arasında bulunan tam sayıların aynı zamanda dört altı kapalı aralığındaki tam sayılarla aynı olduğu söylenmiş. Şimdi bunu nasıl ifade edelim? İlk önce şuradaki alt sınırımıza bakalım. Yani logaritma beş tabanında A. Şimdi bu ifade en küçük kaç olabilir? En çok kaç olabilir? En çok dört olabilir. Burası dört olduğunda hani zaten aralığın alt sınırı olan dörtteki ilk tam sayıyı kullanmış olur. Buraya ben üçten büyük demek durumundayım. Çünkü üç olursa ne olurdu burası? Ee, arada üç tam sayısını da kullanırdı. O verdiği dört altı aralığında yok. Yine şuna dikkat edelim. Burada tabanımız beş, yani birden büyük olduğu için biz bu eşitsizliği çözerken diyeceğiz ki eşitsizliğin yönleri aynı. beş üzeri üçten büyük olacaktır A sayısı ve beş üzeri dörtten küçük olacak. Yani yüz yirmi beşten daha büyük ve beş üzeri dört altı yüz yirmi beşten daha küçük. Ama beş üzeri dörde altı yüz yirmi beşe eşit olabilir. Çünkü logaritma beş tabanında A sayısının dört olması bizim aralığımızın içerisinde kalmasını sağlıyor. Bir de şuna bakalım. Üst sınır logaritma iki tabanında a. Peki bu ifadenin ne olması gerekiyor? altı sayısını en az alması gerekiyor. O zaman altıya eşit olabilir, altıdan büyük olabilir. Ama buranın yedi olmaması lazım. Çünkü yedi olursa ne olur? Ee, burası iki üzeri yedi, yüz yirmi sekizden bu aralığa altıdan büyük sayılar da girer. Hemen yine şuna dikkat ederek bakıyoruz. Diyor ki taban iki, yani birden büyük. O zaman eşitsizliğimizin yönü değişmeyecek. Yine aynılarını yazıyorum. Buraya iki üzeri altıyı yazdım. Buraya da iki üzeri yediyi, araya da a sayısını yerleştirdik. iki üzeri altı altmış dört, yani en az altmış dört olabilir veya iki üzeri yedi yüz yirmi sekizden küçük bir sayı olması gerekiyor. Bu aralıkta bir sayı olduğu takdirde iki tabandaki logaritması altı olabiliyor, altı küsur olabiliyor ama yedi olamıyor. Aralıkta yedi zaten yok. E, kapalı aralıktaki en büyük sayı da altı olduğuna göre tam sayılar aynı gelecek. Şimdi hatırlayalım. İki tane eşitsizliği aynı anda sağlayan sayılardan. Ne diyorduk? Alt sınırlardan büyük olanla üst sınırlardan küçük olanı seçiyorduk. Yani iki aralığı kesiştirecek olursak burada yüz yirmi beşten daha büyük olması gerekiyor A sayısının ve yüz yirmi sekizden de daha az, daha küçük olması gerekiyor. Peki soru diyor ki A sayısının alabileceği değerlerin toplamı nedir? A zaten bir tam sayıydı. O zaman bu aralıkta alabileceği değerler nelerdir? yüz yirmi altıdır, bir de yüz yirmi yedidir. yüz yirmi altı ile yüz yirmi yediyi toplarsak üç, beş, iki yüz elli üç diye yanıtımızı verebiliriz. Ankara doğru yanıt. Şimdi sırada logaritmanın grafiği var. Eğer bize logaritma A tabanında x eksi b şeklindeki bir fonksiyonun grafiği sorulursa, önce şuna bir dikkat edelim. Eğer x yerine biz b'yi koysaydık ne olurdu? B eksi b sıfır olurdu. Sıfırın logaritması tanımsız. Yani o zaman x'in asla b'ye eşit olmaması lazım. Ne olması lazım? X'in b'den büyük bir sayı olması lazım ki burası pozitif diye gelsin. E o zaman e, x eksi b'nin sıfır yaptığı değer bizim için tanımsızlık yeridir. Onu grafikte şöyle bir düşey çizgi çizgi x eksenine dik bir doğru bir sınır olarak gösteriyoruz. Yani burada yapmamız gereken şey logaritmanın içerisinde sıfır yapan değeri burada buna düşey asimtot diye isim de verilir. Ee, x eksenine dik b sayısının olduğu yerde bir sınır olarak çizeceğiz. Bunun sağ tarafında eğer a birden büyükse grafiğimiz bunun hemen sağında yukarıya doğru çıkan artan bir fonksiyon olarak gelecek. Aynı şekilde logaritmanın içerisinde sıfır yapan değer için, yani tam b sayısında x eksenine bir dik e, çizgi çiziyoruz. Sınır olarak gösteriyoruz. Kesik kesik bir çizgi. Ve sıfır ile bir arasındayken fonksiyon azalan oluyordu. E, o zaman soldan sağa aşağıya doğru inen bir grafik olarak göstereceğiz.
on yedinci örneğimizin A şıkkında logaritma üç tabanında x'in grafiğinin çizilmesi istenmiş. İlk önce üç tabanında x'in ortaya çıkaracağı değere y diyelim. Bir değişim tablosu oluşturalım x, y diye. Şimdi mantıklı sayılar denemeye çalışalım. Şimdi x'in ne olması gerekiyordu? Sıfırdan büyük olması gerekiyordu. üç tabanına göre de düşünecek olursam bir bölü üç seçersem ne olur? Logaritma üç tabanında bir bölü üçün değeri neye eşittir? Eksi bire eşittir. O zaman şuraya eksi biri koyalım. Peki x yerine biz e, bir koyarsak ne olur? birin her tabanda logaritması sıfırdı. X yerine üç seçecek olursak üç tabanda üç biri verecekti. E, yani bundan sonraki değerleri de tam sayılar takip etmek istersem dokuz, yirmi yedi vesaire diye vereceğim ama koordinat sisteminde göstermem zor olacak. Şimdi e, bu sayıları koordinat sisteminde bir gösterelim. Yani x yerine bir bölü üç koyduğum zaman şöyle bir takip edelim. E, x sayısının eksi bir, e, x sayısı bir bölü üç iken y sayısının eksi bir geldiğini görüyorum. X sayısı bir olduğunda y sıfır oluyor. X sayısı yerine üç koyduğum zaman y sayısı da bir diye geliyor. O zaman şöylece noktalarımızı bir belirginleştirelim. Grafik şu noktadan geçecek, buradan geçecek, buradan geçecek. Ve bunları şöyle e, birleştirdiğimizde diğer tarafı da ne yapıyor? Aşağıya doğru iniyor şöyle y eksene yaklaşarak. O zaman logaritma üç tabanında x'in grafiğinde bu şekilde çizmiş oluruz. Soldan sağa yukarı çıktığına göre artan bir grafik. Şimdi bir de B seçeneğimize bir bakalım. B seçeneğimizde de bir bölü iki tabanında x eksi iki deniliyor. Öncelikle e, yorum yapması kolay olsun diye şuradaki bir bölü iki sayısını ben iki üzeri eksi bir diye yazsam, yani bu logaritmayı ben logaritma iki tabanında iki üzeri pardon taban iki üzeri eksi birde o tabanın eksisini başa koysam, şurada da önünde de x eksi iki var. Bu işlemin sonuna da y desem. Şimdi yine bir değişim tablosu yapmak için mantıklı sayılar şöyle bir bakalım tabana uygun. Örneğin ben x yerine iki buçuk sayısını koyarsam, beş bölü iki koyarsam beş bölü ikiden iki çıktı, bir bölü iki kaldı. E, iki tabanında bir bölü iki neye eşittir? bir bölü iki iki üzeri eksi bir diye yazarsak eksi bir, başında da eksi var. O zaman burası bire eşit olacak. Peki x yerine ben üç yazarsam ne olacak? üçten iki çıktı, bir kaldı. E birin her tabanda logaritması sıfır oluyordu. O zaman şuraya sıfır yazalım. X yerine ikinin kuvvetlerinden gitmeye çalışıyorum. Ee, ne yazalım? altı yazalım. altı yazarsak altıdan iki çıktı dört. E dört ikinin karesi. O zaman başında da eksi var. Burası eksi iki olacak. Yine ikinin diğer kuvveti sekiz. X eksi ikinin sekiz olması için x yerine ben on versem ondan iki çıktı sekiz. sekizde ikinin küpü üç. Başında da eksisi var. Eksi üç. O zaman bu sayıları şöyle koordinat sisteminde yine bir göstermeye çalışalım.
X beş bölü iki olduğu zaman y'nin bir olduğunu görüyoruz. O zaman bir sayısını da şurada bir yere yerleştirecek olursak şöyle gelelim. beş bölü ikiye bir, bir bu noktadan geçeceğiz. X yerine üç koyduğumuzda sıfır oluyor. Buradan geçeceğiz. X yerine altı koyduğumuzda eksi iki oluyor. Şuraya eksi iki desek. O zaman altıya eksi iki şuradan gelecek. on koyduğumuzda eksi üç oluyor. Yine eksi üç sayısı şurada bir yerde olsa şöyle devam etsek. on ile eksi üçü birleştirdik. Yani grafiğimiz bir şu noktadan geçecek, şuradan geçecek, şuradan geçecek, şuradan geçecek. Ve e, şöyle bir bakalım. İlk önce bu noktaları şöyle bir birleştirdiğimiz zaman şöyle bir grafik görüyoruz. Tabii uçlar devam ediyor şöyle. O zaman bu grafik de e, azalan bir grafik olarak karşımıza çıkıyor. İkisini birden şöyle tam ekranımızda bir görelim. İki şıkkın birbirinden farkı, bir tanesinde taban birden büyük yani artan fonksiyondu. Diğerinde de tabanımız sıfır ile bir arasında bir sayı olarak seçilmiş. Yani e, azalan bir fonksiyon olarak karşımıza çıktı. Sonuç olarak logaritma a tabanında x fonksiyonumuzda eğer a birden büyük bir sayıysa fonksiyonumuz artan bir grafik olacaktır. Eğer tabanımız sıfır ile bir arasında bir sayıysa fonksiyonumuz azalan bir fonksiyon olacaktır. Bir sayısının her tabanda logaritması sıfır olduğu için tam bir sayısında x eksenini kesecektir. Örnek on sekiz. Verilen grafiklerdeki logaritmaların tabanları olan A B C'yi küçükten büyüğe sıralamamız istenmiş. Biliyoruz ki tabanın logaritması bir oluyordu. O zaman y eksenindeki birin olduğu yeri şöyle bir takip edelim. Şimdi diyelim ki şurası bir sayısı olsun. Peki ben bir sayısına gidebilmek için şurada x gördüğüm yere ne yazmalıyım? A sayısını yazmalıyım. Peki o zaman A sayısını yazdığımda da diyorum ki şuradan aşağıya hop indiğimizde şurası A sayısı olacak. Yani A tabanında A'nın görüntüsü bir. Benzer olarak eğer şuradaki x gördüğümüz yere şimdi B yazsak, B tabanında B'nin logaritması bir yapacağına göre o zaman bunu da şöyle gösterelim. Hop. B sayısı da şuraya denk geldi. Son olarak şuradaki x yerine de c yazacak olursak c tabanında c yine bir olacak. Yani bunu da şöyle indirecek olursak şurada da c sayımız var. Yani ne görüyoruz? Çok basit bir şekilde A en küçükmüş, B ortancaymış, C en büyükmüş.
on dokuzuncu örneğimizde verilen f fonksiyonunun grafiğini kullanarak A, B, C sayılarını bulmamız istenmiş. Şimdi burada ilk dikkatimizi çekecek ifade şu. Sınır olarak x eksenine dik çizilen şu doğruya bir bakalım. Burası x eşittir bir doğrusu. Yani x eşittir bir olduğunda bu fonksiyon tanımsız oluyor. Yani ben şuradaki ifadede eğer x yerine bir yazarsam bu bx artı c'nin sıfır olması lazım. Ne demiştik? Logaritmanın içerisini sıfır yapan yerde düşey asimptotumuz vardır. Şimdi o zaman x yerine biri yazacak olursak hemen şöyle. Buradan ne buluyoruz? B artı c'nin sıfıra eşit olduğunu, yani b sayısının eksi c'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Sonra bir başka değere bakalım. Bakın burası nedir? ikiye sıfır noktası. Yani ben f fonksiyonunda x yerine iki koyarsam sonuç sıfır gelecek demektir. O zaman hemen yazalım. X yerine iki yazarsak burası logaritma a tabanında. X yerine iki yazarsam burası iki b oldu. Yanında da artı c var. Bu işlemin sonucu sıfıra eşit. Yani buradan ne diyebilirim ben? iki b artı c sayısı a üzeri sıfıra eşit. Bu arada az önce biz ne bulmuştuk? B yerine eksi c yazabileceğimizi e, ya da c yerine eksi b yazabileceğimizi. O zaman şurada c gördüğümüz yere eksi b yazacak olursak burası ne oldu? iki tane b eksi b eşittir bir sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Yani buradan da b sayısının bir olduğunu bulduk. E, b'yi bir bulunca c'yi de bulmuş oluyoruz o zaman. C sayısı da eksi birmiş. Şimdi tekrar şöyle bir sorumuza bakalım. Grafiğimiz nereden geçiyor? Bir de beşe bir noktasından geçiyor. Bu ne demek? F fonksiyonunda x yerine beş koyarsak sonuç bir çıkacak demek. Şimdi e, f fonksiyonumuz da şöyle oldu. Logaritma a tabanında b sayısını bir bulduk. O yüzden şurası bir x. Artı c, yani c sayısını eksi bir bulduk. Fonksiyonumuzun gördüğünüz üzere kuralı bu. Şimdi f fonksiyonunda x yerine beşi yazalım. beşi yazarsak burası logaritma a tabanında beş eksi bir geldi. Bu işlemin sonucunun kaç çıkması gerekiyordu? bir çıkması gerekiyordu. O zaman logaritma a tabanında dört eşittir birmiş. Yani buradan da dört eşittir a üzeri bir, yani a sayısını da dört diye bulduk. Ve sonuç kısmı. Ne diyordu soru? A B C toplamı nedir? E, A sayısı dört, B sayısı bir, C sayısı eksi bir. Bunları toplarsak toplamlarımızda eksi bir ile artı bir gidecektir. dört diye bulunacaktır. Cevap Ceyhan. yirminci örneğimizde verilen fonksiyon ve grafiğe göre a değerini bulmamız istenmiş. İlk önce şuradaki şu hatta ne demiştik biz? Logaritmanın içerisinde sıfır yapan asimtot. O zaman x yerine biz eksi iki yazdığımızda Bx artı c sıfır olacak. Yani x eşittir eksi iki ise buradan b çarpı eksi iki artı c eşittir sıfır gelecek. Buradan da hemen c eşittir iki tane b bağıntısını bulabiliriz. Şimdi başka ne var? Grafik sıfıra sıfır noktasından geçiyor. Yani ben x yerine sıfır yazarsam ne gelecek? Logaritma a tabanında sadece içeride c kalacak. Burası da sıfıra eşit olacak. Buradan da c eşittir a üzeri sıfır bulduk. Yani c sayısı da bire eşitmiş. E, c bire eşitse iki b c'ye eşitse o zaman b sayısı da bir bölü iki olarak bulunmuş oldu. Son bir noktamız kaldı. Burada da ne diyor? F fonksiyonunda x yerine üç a koyarsanız sonuç iki çıkacak diyor. Şimdi f fonksiyonumuzu şöyle bir yazalım. Logaritma a tabanında bx diyordu. B'yi bir bölü iki bulmuştuk. O zaman buraya x bölü iki yazalım. Yanında da artı c diyordu. C sayısı da birdi. O zaman f fonksiyonunda üç a'yı yerine koyarsak burası logaritma a tabanında üç a bölü iki artı bir. Bu işlemin sonucu da kaç olacak? iki olacak. Hemen logaritmanın tanımından diyebiliriz ki üç a bölü iki artı bir eşittir a'nın karesi. Şimdi bu kesirden dolayı biz buradaki ifadeyi eğer şöyle iki ile genişletecek olursak ne gelecek? üç tane a eşittir iki, pardon şurada artı var, iki eşittir iki a kare. Şimdi elimizde bir ikinci derece denklem var. Bunu düzenleyecek olursak iki tane a kare eksi üç tane a eksi iki eşittir sıfır. Şimdi burayı çarpanlarına ayıralım. iki a'ya a, burayı da bire iki diye yazarsak, eksi artı diye işaretleri verirsek, buradan şöyle bir bakıyoruz. A sayımız ya eksi bir bölü iki diye bulunur ya da a sayımız iki diye bulunur. Dikkat ediyoruz. A sayısı burada logaritmanın tabanı. E taban arkadaşlar eksi olmaz. O zaman hemen diyoruz ki elimizdeki bir bölü iki, eksi bir bölü iki sayısı cevap olmaz. iki taban olarak kullanılabilir. O zaman cevabımız iki olacaktır. Ankara seçeneği. Önceki sınıflarda öğrenmiştik. Bir fonksiyonun grafiği ile tersinin grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetrikti. Şimdi biz üstel fonksiyonun grafiğini daha ilk föyde çizmiştik. Örneğin iki üzeri x fonksiyon grafiğini çizdik. Şöyle bir grafik karşımıza çıktı. E bir de bunun ters fonksiyonunun logaritma iki tabanında x olduğunu öğrendik. E bunun grafiğini de az önce çizdik. E iki grafiğin gördüğünüz üzere y eşittir x doğrusuna göre simetrik olduğunu görüyoruz. E y eşittir x doğrusuna göre simetrik fonksiyonların birbirinin ters fonksiyonları olduğu bilgisini de birleştirecek olursak, soru köklerinde eğer bir fonksiyonun grafiği verildiğinde bu fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetriği de çizildiğinde e bunların ters fonksiyonlar birbirlerinin ters fonksiyonları olduğu yorumunu yapabiliriz.
yirmi birinci örneğimizde bize bir f fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyonun grafiğinin y eşittir x doğrusuna göre simetriğinin kuralı nedir diye soruyor işin özü. Şimdi hemen şöyle bir hatırlayalım. Bu zaten hani üstel bir fonksiyon olduğu için bunun ters fonksiyonu da logaritmik bir fonksiyon olacak. Şıkların hepsinde logaritmalar var. Bir fonksiyonun tersinin kuralı nasıl bulunuyordu? İlk önce fonksiyonun kuralını yazıyoruz. bir eksi beş üzeri x buna eşittir y dedik. Buradan eksi beş üzeri x neye eşit oldu? Y eksi bire. Her iki tarafı eksiyle çarparsak yani beş üzeri x eşitmiş bir eksi y'ye. Şimdi buradan x'i çekelim. X'i nasıl çekeceğiz? İlk önce logaritmanın ilk üç harfini yazıyoruz. Tabanımız beşti. beşi taban olarak yazıyoruz. Ve karşısındaki sayıyı da logaritmanın önüne bir eksi y diye yazdık. E fonksiyonlarda değişken olarak hep ne yapıyoruz? X'i kullanıyoruz. O yüzden x gördüğümüz yere y yazarsak, yani burası artık f fonksiyonunun tersidir. Logaritma beş tabanında bir eksi y gördüğümüz yere de x yazdık. Bunu şıklarda Ceyhan'da görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, logaritma ünitesini bu şekilde bitirmiş olduk. Önemli bir konu. Üniversite sınavlarında her yıl iki tane soruyu görüyoruz. Bazen üç olduğu da oluyor. Konuya dikkatlice çalışıp bol soru çözüp bu konuyu arkadaşlar boş geçmemeliyiz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.